Terviye günü orada bulunurlar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Ayların efendisi Ramazan ayıdır. Hürmet edilmesi gereken en büyükleri ise Zilhicce ayıdır. İşte birkaç gün sonra Zilhicce ayının içerisine gireceğiz. Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş olan diğer bir hadis-i şerifte ise Efendimiz şöyle buyurdu. Dünyanın en faziletli günleri Zilhicce ayının ilk on günüdür. Bugünlere ne derece dikkat çekildiğini hepimiz görüyoruz. Evet, Hazreti Ayşe radıyallahu anh İslam'ın en büyük alimlerinden, yedi Abdullah'ın dahi kendisinden ders gördüğü validemiz olan Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Benim zamanımda bir adam vardı. Medine'de herkes bu olaya şahittir. Çalgıyı severdi. Çalgı, türkü, işi gücü buydu. Başka bir şeyle uğraşmazdı. Yalnız Zilhicce ayı geldiğinde Zilhicce ayının ilk hilalini görür görmez her şeyi bırakır, hem de oruç tutmaya başlardı. Bu durum Resulullah Efendimiz'e anlatıldı. Peygamber Efendimiz dedi ki o adamı getirin bakayım bana. Çağırın. Gittiler o çalgıcıyı buldular. Resulullah Efendimiz'in huzuruna getirdiler. Efendimiz ona sordu. Bugünlerde oruç tutmana sebep nedir? Yani kimden ne duydun, ne biliyorsun da bugünlerde oruç tutuyorsun. Diğer günlerde oynuyorsun, hopluyorsun, zıplıyorsun, çalıyorsun. Şöyle dedi, ya Resulullah, o günlerde hac adetlerinin geldiği ve haccın yapıldığı günlerdir. Evet dedi Peygamber Efendimiz, doğru. Hacılar yoldadır. Çoğusu da şimdi daha erken gidiyorlar zaten. Bunlar orada dualar okurlar. Evet dedi Peygamber Efendimiz. İstedim ki Allah-u Teala onların duasına beni de ortak eylesin. Ondan dolayı böyle oruç tuttum deyince Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Tuttuğum bu oruçlara karşı her gün için yüz köle azadı ve o kadar da deve kurbanı sevabı alırsın. Zilhicce ayın o kadar önemli bir ay ki işte önümüzde birkaç gün kaldı. Derdi olanlar, sıkıntısı olanlar, problemi olanlar, tövbe etmek isteyenler, halledemediği büyük önemli sorunları ve işleri halletmek için uğraşanlar. Herkese bir işaret veriyoruz burada, bir müjde veriyoruz. Zilhicce ayı girer girmez, bak çalgıcı dahi her şeyi bırakıp oruç tutmaya başlamıştı. Tövbe etmişti. Olmayan, hallolmayan işlerin hallolmasını istemişti. Efendimiz onu huzuruna çağırdığında ona ne dedi? Tuttuğum bu oruçlara karşı her gün için yüz köle azadı sevap vardır. Yüz tane köleyi şimdi nereden satın alacağız? Söyleyin bakalım. Kölelik zaten kalktı. Ha, bazı insanlar hala köle gibi ayrıyeten. Onların hürriyetine kavuşturabilmek için yüz köle paramız yeter mi? Ve devam etti. Yüz kadar da deve kurban etmiş kadar sevap alırsın. Yüz deve bugün sekiz milyardan sekiz bin liradan kaç para yapar? sekiz trilyon para yapıyor neredeyse. yüz tane Allah yolunda üzerine binip de savaş edilen at sevabını alırsın. Savaş atları özel eğitilmiş olan atlardır. Yarış atları gibi. Hem süratli koşacak, hem nerede nasıl döneceğini bilecek, kıvrak. Bir gün orucu. Terviye, Arefe'den bir gün önce geldiği zaman senin için bin köle azadı sevabı vardır. Bin deve sadaka sevabı vardır. Bin tane Allah yolunda üzerine binilip savaşa gidilen at sevabı vardır. Bunları vermiş gibi. E halbuki diğer bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu? Başınıza bir bela, bir musibet, bir sıkıntı geldiğinde onu def etmek için, huzura kavuşmak için, tövbelerinizin kabul olması için, işlerinizin hallolması için, hatta ömrünüzün dahi uzun olması için sadaka verin buyurmuştu. Sadaka ise fitre miktarıydı. Fitre miktarından ve az verilen para sevaptır. Sadaka değildir o. Sadaka olabilmesi için en az fitre miktarı kadar olması lazım. Adamın yani bir öğün karnını doyurması lazım. Bir lira verdik, elli kuruş verdik, sevaptır o. Sadaka hükmüne geçmez o. Belayı kaldırmaz. Ömrümüzü uzatmaz. Peki biz sekiz lirayı vermekten, on lirayı vermekten aciz olan insanlar bir gün oruç tutmanın karşılığında, yani nefsimizle mücadele etmenin karşılığında bu Zilhicce mübarek ayda Cenab-ı Allah bize ne sevaplar veriyor? Ve bütün işlerimizi halledeceğini bize vaat ediyor. Tövbelerinizi kabul edeceğim. Sizi dertten kurtaracağım. Yeter ki bir daha yapmayın. Arafa günü olduğunda senin için iki bin köle azadı sevabı vardır. iki bin deve hediye sevabı vardır. iki bin de Allah yolunda üzerine binilip savaşa gidilen atlarına bağışlamış kadar sevabı vardır diyor. Bütün bunların hepsi sayılar, rakamlar, ücretler, fiyatlar, paralar o günün önemini bize idrak ettirmek içindir. Düşünebiliyor musun sen bin dört yüz sene önce adam bir eşek alamazken iki bin deve kurban edecek, iki bin tane yarış atı gibi atı sadaka verecek, iki bin tane köleyi azat etmiş gibi olacak. O günün şartlarına göre. Bugünün şartlarına göre misal verilse belki de diyecekler ki Uludağ gibi bir dağı altından olsa işte onu sadaka vermiş gibi sevap diyecek. Önümüzdeki on gün işlerimizi her birimizin halletmek için önümüze konmuş olan bir fırsattır. Kurban Bayramı gününe kadar. Çünkü Cenab-ı Allah Fecr suresinde başlarken öyle başladık. Ayete yemin ediyor. O günün sabahına. Yemin olsun diyor. Anlayanlara ve akıl sahiplerine işaret vardır dediydi değil mi? İşte o işaretleri şimdi anlatıyordu burada. Bütün bunların dışında Efendimiz sükût etti. Ondan sonra tekrar başını kaldırdı. İkrime radıyallahu anh'ın yüzüne bakarak dedi ki, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yüzüne bakarak dedi ki, bir sene evvelin, bir sene de sonrasının oruç sevabı sana verilir dedi.
Yani geçmiş bir seneyi oruç tutmuş, gelecekte bir seneyi sanki yaşamış da oruç tutmuşun gibi onun sevabını da Cenab-ı Allah ayrıyeten ikram eder dedi. Devletken devlet ikramiye vermeye takatı gücü yetiyor da kainatın sahibi olan Cenab-ı Allah'ın kuluna ikram etmesine takatı yetmeyecek mi zannediyorsun? Her şeyin sahibi olan o, Malikel mülk. Hazineler onun hazinesi. Bizim katımızda altının değeri var. Bizim katımızda bizim ayarlayıp da bastığımız paraların değeri var. Eşeğe versek eşek bile yemiyor parayı. Onun katında, eşeğin katında paranın kıymeti var mı? Bizim bahçedeki kedilere, köpeklere çıkın bakalım altın koyun önüne bir avuç buyur diye. Bakacak sana böyle ne yapıyor bu diye, şaşırmış bu felani diye. Sen bir tabak yemek koy ona, edecek. Onun için zenginliğin ve kıymetin ölçüsü yaratıcının katında çok farklıdır. Ve bize de ona göre ikram eder, verir. Bugünlerde aynı zamanda madem tövbelerimiz kabul oluyor, ikramlara nail oluyoruz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesi için. Çünkü yine söylüyorum ilk baştaki hadis-i şerifi, Şevval'de savaş başlarsa, Zilhicce'de şiddetli olarak devam ederse, Zilkade kurban ayına sarkarsa o zaman önemli bir işarettir. Bekleyin. Kimi bekleyeceğiz? Kurtarıcıyı bekleyeceğiz. Kim kurtaracak bizi? Elbette Cenab-ı Allah'ın rahmeti ve bereketi kurtaracak. Ama bizler dua ederek <coughs> Ya Rabbi vaktin sahibi olan Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu nasip eyle. Bizi ona yetiştir. İsa Aleyhisselam'ı görmemizi nasip eyle. Madem biz müjdelenen ümmetiz, bunu yaparken dünyadan hiçbir şey bırakmıyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer hadis-i şerifinin farkındayız. Ölüyor dahi olsan, son nefesini veriyor dahi olsan, elinde bir fidan varsa dik dedi Resulullah Efendimiz. Bir kerpiç varsa onu yerine koy dedi. Dünyadan kopmuyoruz. Dünyadan kopmak Müslümanın işi değildir. Dünyadır bizim ahiretimiz. Biz cenneti dünyada kazanırız. Dünya olmasaydı cenneti nasıl kazanacaktık? Nereden imkan alacaktık? Bir taraftan ibadet ve itaat içerisinde, diğer tarafta Cenab-ı Allah'ın ipine sarılmış, tövbe ipine sarılmış bir şekilde tövbe edip ondan yardım isteyeceğiz. Hazreti Hafsa radıyallahu